Evet arkadaşlar, bu 6R'ın arka kapı hoparlörünü değiştireceğiz. Daha sonra önceden farklı bir hoparlör takmışlar. Şimdi ön kapının size bir değerlerini göstereyim. Şu kenarda bir tane var. Altta var. Bir de şurayı kaldırınca var. Ön kapı. Devamı tırnak. Bu ön tarafında arkanın da şurayı söküyorsunuz şu şekilde. Bir tane burada. Bir de burada vidası var. Şurada iki tane var şöyle. Kapı kolunun altında kalıyor. Şu şekilde. Şimdi onları çıkarttıktan sonra şu şekilde çekiyoruz biraz. Evet. Attı tırnaklar. Kapıyı yukarı doğru kaldıracağız. Evet, şuradaki tam atmamış. Bu da attı. Tek elle yaptım bu işi yani. Daha önce söktüğümden de dolayı bir tık rahat olabilir. Şu tırnaklar basılı çıkabilir şöyle içeri doğru basılıyken. Geri çekersiniz. Şu şekilde. Benim şu kırılmış. Bunu daha önce görmüştüm. Yapıştıracağım onu. Epoksi yapıştırıcı var. Şu hoparlörü değiştireceğim. Leo marka. İki kapının hoparlörünü de değiştiriyorum da. Öbürünü değiştim. Bu kırık geldi, iade ettim. Yenisini aldım. Aynı şu şekilde kutuda bir deforme vardı. Kırılmıştı. Allah'tan bu sağlam geldi. Hani kargolama da güzel ama kargo şirketinin yetenekleri. Bu şekilde oturtacağız. Kapının üstündeki eski hoparlörü sökelim. Bunu bir sağlama alalım, buna bir şey olmaz. Perişan etmişler burayı ya. Benim çözemediğim acaba araba Trend orijinalde mi hoparlörsüz geliyor arka kapılar? Onu tam öğrenemedim ama büyük ihtimal orijinalde arka kapıda hoparlör yok. Ondan dolayı böyle bir şeye gitmişler. Farklı marka hoparlör kullanmışlar. Eskisi böyle bir şey. Pioneer miydi? Evet, Pioneer bitti. Bir de şuraları bir temizleyeceğim. Bu şekilde söktüm şunu. Şuna bir epoksi vuracağım, yapıştıracağım. Şuraları temizleyeceğim. Şu mesela şu şekilde kalmış sivri şekilde. Şu ileride olacak. Şu şekilde olacak. Tam otursun. Şu cam düğmesinin fişini çekelim. Arkadaşlar buradan şu tesisatı değiştireceğim. İyi gelmedi gözüme bu tesisat. Bak perçin varmış burada. Eskisine mi perçin atmışlar, yenisine mi atmaya çalışmışlar? Evet arkadaşlar, kabloya bu şekilde Uç yaptım. Bu titrememesi için, çıkmaması için. Şuralarda lehim attım. Şimdi buralara bir de bez bant vuracağım. Şuraları söktüm. Öğrendim. Trendlerde şey yokmuş. Arkada hoparlör yokmuş. Sonradan yapılıyormuş. Bu şekilde emniyet kemerin bulunduğu bölüm. Bu şekilde şurada kablo çekilmiş daha önce. Ama işte böyle değişik bir kablo. Beğenmedim. Kopuyor, kırılıyor, bozuluyor. Şimdi bu kabloyu sökeceğim. Şurayı açacağım. Şu tırnaklı şuradan bastırınca atıyor. Şu şekilde açıldı. Şurada tırnağı açılıyor. Bu yukarı kalkıyor. Bunun yanından geçirmişler kabloyu. Şunu da zaten çekince geliyor. Gördüğünüz gibi geldi. Bir numarası yok yani. Maksat kablo geçtiğinde fikriniz olsun. Şu şekilde kablo şuradan gitmiş. Şuradan götürmüşler kabloyu şu klipslerin içinden. Ben şu alta saklamıştım daha önce. Ben şöyle alalım şunu. Şu içe saklamıştım ben kabloyu daha önce. Şurada. Ama değişeceğim için uğraşmamıştım. Bu şekilde buna bir bez, yeni kabloyu yaptım ucunu. Daha güzel yeni kablomuz. Onu buradan takacağım. Kablonun ucunu çekeceğim soketli olduğu için. İçeride lehim yaptığım için başta yapamadım. Ondan sonra buradan çekeceğim. Kablo bu taraftan gidiyor zaten. İşte kabloyu çekip geliyorum. Evet. Buradan tesisatı bağladım. Buraya kadar geldi. Ekstra buralara da destek attım. Şuraları kapattım. Şu aradan geldi kablo. Alttan hepsini bez bantla taşıdım. Normal tesisatın kendi yuvasını aldım. Bu içeriden hepsini aldım, getirdim. Buraya kadar tesisatla geldi. Ondan sonra ince ince götürüyorum. En son burada bu döşemeleri kapatacağım. Bunların hepsini takacağım. Bu tarafı toplayacağım. TV bağlantıya gideceğim. Evet. Bu döşeme şeyi kapattım. Trimleri kapattım. Şöyle bir yalıtım süngeri vardı. 2 milim falan. Arada sünger üstünde folyo. Şu bölüme ondan yaptım bir iki karış falan. Fazla uğraşmadım. Evet, şimdi hoparlör takacağım. Perçim yapacağım. Vida atmayacağım. Şu şekilde hoparlör. Ben beyazı artı ayarladım. Sarıyı eksi. Zaten çentiği falan OEM hoparlör oturdu yerine direkt. Şu şekilde. Arada kendi süngeri var zaten. Uğraştırmıyor. Hem arada süngeri var hem de perçim zaten basarken çektiği için iyice kapıya yapışıyor. Ben de bir tık bastırıyorum boşluk kalmasın diye. Bunun normalde soketi de olması lazım da soketini bulamadım. Soket istedim. Bu taraf gibi geldi. İlginçtir. İade ettim. Bu şekilde yapacağım. 4 tane giriş var. İkisi artı oluyor, ikisi eksi oluyor. Zaten birine bağladınız mı? Tamamdır. Ben kablolar birbirine uzak olsun diye dıştan dışa bağlıyorum. Zaten şu etrafındaki plastik de bırakmıyor gevşesin, stresin. Evet, bu şekilde oldu. Ses vereyim.
Tamam. Önde kesik bir bağlantı yapmıştım. Tam öne götürmedim burayı denemeden. Burayı toplayacağım. Ondan sonra tam teybe kadar götüreceğim kabloyu. Eski kablosuna bağladım önde denemek için. Şurada cam düğmesinin kablosu var işte. Kapı döşemesini getireceğim şimdi. Kapı panelinin üstünde söktüğüm kapı kolunun yayıyla cam düğmesine kablosunu geri taktım. Şunu zaten şuradan çekince direkt çıkıyor. Aynı şekilde oturuyor. Uğraştırmıyor. Bunu takarken de tekrar şu plastiklerin çekili olmasına dikkat edin. Bu şekilde. Bu şekilde. İki elle şunu oturtup geleyim. Evet, şu 1, 2 ve alttaki üçüncü vidayı taktıktan sonra zaten buralara birer tane oturttum, oturdu. Şunu takıyoruz. Önce üst tarafta bu kadar. Cam açma düğmesini denersiniz. Tam oturmuş mu? Ondan sonra öne geçelim. Şurada şöyle bir bağlantı yapmıştım ses için. Bunu teybin arkasına vereceğim. Bitiyor. Evet, kabloyu alttan geçirdim. Şu çerçeveye şu köşeden ya da şu alttan trim malzemesi şu turuncu olanla takıp attırabilirsiniz. Şunu aldım. Zaten benim normalde burada tork vidalar oluyor. Onlar takılı değil. Bu şekilde. Benim sonradan takıldı multimedya. Trend olduğu için burada giriş olmuyor. Bazıları sağ sol öne bağlıyor, o zaman ses stereo olmuyor. Birini şu dışa, birini öbür dışa denedim. Tam yani doğru yerlerinde. Menüden sol arka sağ arka deneyince oluyor. Bağlantı verdim. Öbür tarafın kablosu da bu taraftan gidiyor. Bu şekilde hepsi bez bantla sarılı. Temiz bir şekilde topluyorum.